Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bu videomda yine bir misafirim var arkadaşlar. Ta Eskişehir'den geldi. Efe hoş geldin.
Hoş buldum Övünç abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim işte, LGS bitti.
Evet arkadaşlar, Efe bu sene LGS'ye girdi. Nasıl geçti LGS Efe?
Sözel kolaydı ama sayısalda matematik çok zorladı yani.
Evet, herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Peki nasıl olacak? Nereye kazanacaksın?
Şu anda da devam ettiğim okulun Bahçeşehir Fentek bölümüne gideceğim.
Hı hı.
Onun önceden bir sınavı olmuştu, orayı kazanmıştım.
Hı hı.
O yüksek ihtimalle orası olacak.
Anladım. Yani şu anda ortaokulun devam ettiğin okulun lise kısmına geçeceksin anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet, evet.
Hayırlı olsun. Tebrik ederim şimdiden.
Çok sağ olun.
Başarılarının devamını dilerim. <laughs>
İnşallah. <laughs> Amin.
Bu arada arkadaşlar Efe'nin de acayip bir Lego koleksiyonu var. Ayrıca hem Instagram sayfası var hem de YouTube kanalı var. Instagram sayfasının ismi Legoların Efendisi. YouTube kanalının ismi ise Efe Bilgili. Takip edebilirsiniz. Aşağıya linklerini bırakacağım. Evet Efe, ne söylemek istersin takipçilere?
A few moments later.
Şimdi biz tabii gelirken elimiz boş gelmeyelim dedik.
<laughs>
Küçük şeyler vermek istiyorum ben. Şöyle.
Teşekkür ederim. Bir tane ne gerek vardı canım, çok sağ olasın.
Olsun yani.
Böyle hep şey derler ya, ne gerek vardı ama ver ver.
Kıyıda köşede olsun. <laughs>
<laughs> Evet, bakalım bakalım neymiş bunlar. Evet. Böyle bir yastık arkadaşlar. Yumuş yumuş. Üzerinde benim kanal logom var ve Instagram, YouTube kanallarımın ismi var. Çok güzel. Çok teşekkür ederim canım. Çok harika gerçekten.
Ne demek?
Valla çok ince düşünülmüş bir şey. Bakalım başka neler varmış. Ay, bu daha güzel. Bu direkt logomuzun, burada da görmüş olduğunuz logonun yastığa işlenmiş biçimi çok güzel. Vallahi çok güzel. Bunu böyle başımın arkasına şöyle koyabilirim bence Lego yaparken.
Bence de.
<laughs> Ve bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şöyle bir YouTube logosu. Bu da gerçekten çok güzel. Bununla şöyle ikisini yan yana bile koyabiliriz. Bence güzel durur. Şöyle koyalım.
Boynunuz falan ağrımasın yani. Şimdi o kadar saatlerce.
Boynumuz, belimiz değil mi? Aynen. <laughs> Saatlerce Lego yapıyoruz. Ve gerçekten çok güzel bir tablo. Bez tablo galiba, değil mi?
Evet.
Kumaş tablo. Evet, kumaş tablo arkadaşlar.
Kumaş.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bir tanem.
Ne demek?
Çok sağ ol. <laughs> Ay.
Evet. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben sürekli Lego yapıyorum. Bugün dedi ki Efe bana, abi sen otur dedi, bugün ben yapayım dedi. Benim de arayıp da bulamadığım bir şey. Kabul ettim. Ama önce hangi Lego setini yapacağımızı gidip arka depodan bakacağız. Ne yapalım, gidelim mi?
Hadi bakalım o zaman yani.
Hadi gidelim.
<laughs>
Hadi bakalım. Evet Efe, depoya gireceksin. Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Vader abinden izin aldın mı?
Hocam, abim, saygıdeğer büyük Vader Hazretleri. Girebilir miyiz efendim içeri?
İzin verdi galiba.
Tamam, o zaman gidiyorum.
Evet. Ne düşünüyorsun Efe?
Gerçekten de videoda gördüğümüz gibi bayağı fazla Lego çeşidi varmış yani.
Senin koleksiyona göre nasıl?
Benim koleksiyonuma göre evet <laughs> daha büyük yani <laughs> bir iki kat daha büyük bir Lego şeyi.
Dediğim gibi arkadaşlar, Efe'nin de çok acayip bir koleksiyonu var. Onun da fotoğraflarını koyarım videoya.
Buradan bir şey mi seçmemiz gerekiyor?
Evet, şöyle birkaç saat içerisinde yapabileceğimiz güzel bir set seçelim bence.
O zaman şu olsun. Hadi.
Ben de onu düşünüyordum Efe ya. Vallahi nasıl gittin de seçtin, tebrik ederim vallahi. <laughs>
Yani işte bunu ben önceden de görmüştüm zaten, istiyordum.
Evet arkadaşlar.
Gayet güzel bir Lego.
Evet, şöyle düşündük biz. Biliyorsunuz geçen gün Discovery uzay mekiğini yapmıştık. Ondan önce de Saturn 5 roketini yapmıştık. Onların yanında Uluslararası Uzay İstasyonu da olması gerekiyor.
Neden olmasın?
Neden olmasın dedik. Ve de çok da parçası yok. Yine Ideas serisinden 2 saatte yaparız diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım Efe kaç saatte yapacak bu seti, hep beraber göreceğiz, şahit olacağız.
Ben hızlı yapacağımı düşünüyorum açıkçası.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Bence güzel bir seçim oldu.
<laughs> Bence de.
Geçen gün ben bu odayı en son videoda tanıtmıştım zaten. Bir daha tanıtmaya gerek yok. Hadi o zaman set hakkında bilgiler verelim içeride.
Evet. Evet. O zaman geçiyoruz tekrar.
Geçelim hadi. Bugün yapacağımız set arkadaşlar Ideas serisine ait.
21321 kodlu Uluslararası Uzay İstasyonu.
Evet arkadaşlar, biraz önce söylemiş olduğum gibi yapmamız gerekiyordu ve onu da bugün yapacağız. Koleksiyonuma katacağım. 864 parça ve 2020 yılının seti. Bence güzel bir set. Bakalım yaptıktan sonra da aynı düşünceleri paylaşacak mıyız? Göreceğiz. Peki arkadaşlar, bu Uluslararası Uzay İstasyonu nedir? Yani ne anlama geliyor? Önce onu bir bilmemiz lazım. Uluslararası Uzay İstasyonu dünya yörüngesinde bulunan en büyük yapay uydu arkadaşlar.
Bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nu uygun saatlerde baktığımızda yeryüzünden bile görebiliyoruz. Yani o kadar büyüklükte.
Evet arkadaşlar, ben birkaç kere gördüm mesela. Hani bazen Ülkemizin üzerinden geçerken baktığında böyle parlak bir şekilde görebiliyoruz açıkçası. Bundan sonra buna siz de bence bir dikkat edin, belki görebilirsiniz.
Bakmaya çalışırım <laughs> bundan sonra.
Peki bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nda ne yapılıyor? Daha çok deney yapılıyormuş. Ben öyle biliyorum.
Evet.
Bir uzay ortamı yarataraktan düşük yer çekiminde çeşitli deneyler yapılıyormuş. Biyoloji, fizyoloji, fizik, kimya, astronomi ve meteoroloji dalında çeşitli deneyler yapılıyormuş arkadaşlar. Bir laboratuvar kıvamındaymış orası.
Ayrıca bu Uluslararası Uzay İstasyonu 15 farklı milletten astronot ve kozmonota ev sahipliği yapmış.
Evet arkadaşlar, 15 farklı milletin astronotu bu uzay istasyonuna gitmiş şimdiye kadar. Ayrıca uzaydaki kesintisiz en uzun içerisinde insan bulunduran uzay istasyonu da bu uzay istasyonu. Bundan daha önce bu rekor Rusların Mir uzay istasyonuna aitmiş ama şimdi artık Uluslararası Uzay İstasyonu'na ait.
Bu istasyon 5 katılımcı uzay kuruluşu tarafından oluşturulmuş.
Evet arkadaşlar, hani belki sadece NASA kurmuş diye düşünebilirsiniz ama değil. 5 kuruluş var bunun içerisinde. Bunlardan bir tanesi NASA, diğeri Avrupa, Rusya, Japonya ve Kanada uzay ajansları hep birlikte birleşerekten bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nu kurmuşlar.
Ayrıca bu uzay istasyonunun gerçek boyutları 73 metre uzunlukta ve 109 metre genişlikte. Yani bayağı büyük bir uzay istasyonu.
Evet, bayağı büyük arkadaşlar. Hani içerisinde aynı zamanda benim bildiğim kadarıyla şu anda 11 tane astronot çalışıyor. Yani 11 astronotun çalışacağı genişlikte, büyüklükte öyle ufak da bir yer değil açıkçası. Setimize geri dönecek olursak Lego bu seti bu uzay istasyonunun açılışının 20. yılını onurlandırmak amacıyla satışa sunmuş arkadaşlar. İyi ki de sunmuş. Ben bu şekilde bizim ufkumuzu açacak Lego setlerini çok beğeniyorum. Biliyorsunuz daha önceki uzay mekiği ve roketten. Bu da öyle bir set. Artık
O zaman yapımına geçelim.
geçelim.
Şimdi kutumuza bakacak olursak kutumuz orta boyutlu bir kutu. Ön yüzünde yapacağımız modelin nasıl bir görüntüsü olacağı, burada Ideas'a ait olduğu ve şu kısımda ölçülerinin bulunduğu bir bölüm var. 16 yaş üzerine önerilen bir Lego. Kutumuzun arkasında da modelimizin yapabildiği çeşitli fonksiyonlar gösterilmiş. Şimdi kutuyu açıyorum. Kutumuzun içerisinden 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış 7 tane poşet ve ayrıca yanında bir tane de yapım kılavuzu çıkıyor. Yapım kılavuzumuz 128 sayfadan oluşuyor ve 145 yapım aşamasından oluşuyor. Yapım kılavuzunu açıyorum.
Yapım kılavuzunda ilk başta burada Uluslararası Uzay İstasyonu hakkında bilgiler verilmiş. Burada tasarımcısıyla söyleşi yapılmış. Hatta burada bir fotoğrafı var. Burada bütün Ideas setleri tanıtılmış ve Ideas serisinin 10. yılına odaklanılmış burada. Bence çok güzel olmuş. Kutulardan 10 yazmışlar. Burada uzayla alakalı Ideas setleri bulunuyor. Burada da şurada gördüğümüz Ideas Lego setlerinin sırasıyla tasarım fikir sahipleri burada görülüyor. Burada da Ideas serisinin 10. yılını kutlamak amacıyla çeşitli röportajlar yapılmış ve daha sonrasında yapım aşamalarına geçilmiş. O zaman haydi başlayalım.
Evet Efe'cim, eline sağlık. Yaklaşık 1 saat 40 dakikada bitirdin. Vallahi gayet hızlı bitirdin. Helal olsun. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ben de aslında bu kadar hızlı bitireceğimi düşünmüyordum ama unutmamışım <laughs> Lego yapmayı.
Valla uzun bir süreden sonra yapmış olduğu ilk Lego Efe'nin. Çünkü LGS sınavına hazırlanmıştı.
Evet.
Bence gayet güzel oldu. Hoş da bir setmiş. Biraz ince detayları fazla bir sete benziyor.
Evet. Çok fazla Küçük parça vardı.
20 santim yükseklikte, 31 santim uzunlukta, 49 santim de genişlikte arkadaşlar. Hani öyle çok da küçük bir set değil açıkçası. Ayrıca görmüş olduğunuz modelimizin dışında şurada gösterilen 2 mikro astronot figürü, 3 tane mini kargo uzay aracı, bir de mini uzay mekiği şu ortadaki mevcut arkadaşlar. Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi International Space Station yazan bir bilgi levhası da var. Gayet hoş. Uzay istasyonu hakkında çok bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Sadece dikkatimi çeken her iki yanında 8'er tane güneş paneli var. Bu güneş panellerinin şöyle göstereyim size. Arkası turuncu. Bu altın sarısı renkte olsa bence daha güzel olabilirmiş ama turuncu da çok kötü durmamış diye düşünüyorum. Setin standının olması gayet iyi bence. Evet Efe'cim, senin söylemek istediğin bir şey var mı setle ilgili?
Ben tek bir şey söylemek istiyorum. Bu güneş panelleri istediğimiz yöne ayarlanabiliyor. O kısmı çok güzel.
Evet.
Böyle yukarı aşağı da yapabiliyoruz.
Süper, gerçekten bunu belirtmen güzel oldu.
Yani
Ayrıca şu arkadakiler de galiba hareket ettirilebiliyor ama bence bu şekilde durması uygun olacaktır.
evet. Daha şık.
Daha şık olacaktır. O zaman tekrardan Efe'ye teşekkürümüzü edelim.
Evet arkadaşlar, sonuca gelirsek. Ne diyorsun Efe set hakkında?
Bence çok güzel oldu. Yani gayet sergilenebilecek bir...
Bence de oynanabilirliği az fakat sergilemesi gayet güzel bir set olmuş. Hatta bu iki setin yanında çok da yakıştı bence. Ama arada bir eksik kaldı arkadaşlar. Creator Expert'in Lunar Lander'ı, bunu da en yakın zamanda yapacağız ve dörtlümüzü tamamlayacağız. Yapım aşamalarına sanırım daha çok küçük parçalardan oluşuyordu.
Evet.
Birazcık dikkat isteyen bir set, yanlış anlamadıysam.
<laughs> Evet. Bir de sticker olmaması gayet güzel bir şey.
Evet, sticker yoktu arkadaşlar. Yoksa bu güneş panellerin üzerindekiler sticker olsaydı halimiz haraptı vallahi. Yani gerçekten sticker olmaması iyi olmuş. Efe güzel bir noktaya parmak bastı.
Evet.
Kendim yapmadığım için puanlama yapmayacağım arkadaşlar bu sette. Ama Efe gayet yapımından zevk almış, beğenmiş. Çok da pahalı olmayan bir set.
Aslında bu Lego parça sayısına göre gayet boyutu büyük yani.
Açıkçası ben bu kadar büyük olmasını beklemiyordum arkadaşlar.
Ben de.
864 parça olmasına rağmen gayet geniş bir set. Gayet çok yer kaplıyor. Bence bu parçaya göre gayet hacimli.
Bence de.
Evet. Ben tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar Efe'ye o kadar uzun yoldan geldiği için, hatta benim yerime Lego yaptığı için, hatta güzel muhabbetinden dolayı gayet güzel bir içerik oldu diye düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz mutlaka şuradan likelayın, lütfen likelayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız bunu mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. O zaman ne diyorduk? Kendinize iyi bakın.
Lego'yla kalın.
Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.